Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani arkadaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Tony Rose, oyun dedektörü ve TR Doktoru. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kendim de dedim bak.
Kerim abi Tony Royce kim ya? Aramıza başka biri gelmiş.
Tony.
Ulan bilmiyorum, yanlışlıkla mı girdim?
Gençler disguise oldum. Bunu verdi. Rose gül olarak biraz <laughs> şey durdu da Tony en azından şu GTA'daki Tony diye düşündüm. Ya random isim atadı arkadaşlar. Ben ne her şeyi almışlar. Geçen disguise olayım dedim. Lan Yozgatlı LS'ler 66 yaptım. Bu nick alınmıştır diyor oğlum. İşsiz misiniz lan?
Nasıl ya?
<laughs> Ben bir ara kullanıyordum ya o nick'i. Bir insan Yozgatlı LS'leri bana niye salmaz abi, ben anlamıyorum. Yozgatlı LS'leri niye alıyorsunuz? Geldiniz mi yardıma? Yok, 3 ve 1.
Diğer tarafa gitti.
Yok ben diğer elmastayım.
Vallahi ben de kendimi kontrol edemedim yani.
Ben geliyorum o zaman.
Aslında biraz benim de kabahatim.
Tamam, ben de
Tamam. Kırarız kırarız.
geldim.
Yalnız bu nasıl bir yol ya? Leş gibi yol yapmışım ya. Bu arada arkadaşlar devam ki gördüğünüz gibi ekipli oyunlarımıza.
Yeşil geliyor.
Base'deyim.
Evet, yeşil çalışıyor.
Yeşilde mi düşman edindik? Ha, yeşil dedi sağdaki, tamam.
Yeşil. Aha, sağdaki yer.
Evet.
Tamam, elmastalar gel.
Evet.
Bırakın gelsin. Gel öyle gel gel. Ya bu sefer de ulan benim knockback almamış ki. Ha, gerçi ben buradaymışım. Ben şurada falan zannediyordum kendimi. Aslında var ya, bence bunun bir yöntemi var gençler. Kafayı dikkat ettiniz biliyor musun? Kafayı aşağı doğru eğip yürüdüğün zaman knockback almıyorsun bazen.
Hmm.
Acaba bunun bir yöntemi mi var?
Daha bilmiyorum ki abi o kadar.
Kılaç atarken böyle kafayı yere eğip mesela blok koyuyorum ya mıstık. O zaman da işe yarıyor biliyor musun?
Allah Allah.
<clears throat> Bunu arkadaşlar bir yorumda yazın.
Yok Ali abi kafayla.
Ya alıyorsun da çok almıyorsun. Zıplarken daha çok knockback alıyorsun mesela.
Ben atlıyorum onu.
3. Mıstık kırabiliyor mu? Ben kırayım mı?
Kır kır kır. Yok Ali abi kır. Bende kazma yok.
Kırdım.
Gitti onlar.
Mr.
Çıktı diğerleri.
Bombastic.
Yok.
Gel lan. Gel lan. Hadi be. Bir can, 3 can. Neyse sağlık olsun gençler. Kırdık. Red de kırılmış bu arada. Sadece blue. Oo. Sadece blue kalmış.
Aha.
Oğlum niye? Ha, zırhım varmış benim. Gençler zırhım varmış. Atıyorum 23. İkiniz de zırh olabiliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çekemez zırhı.
Oldum ben. Çektim çektim.
Ben Diamond alıp geliyorum hemen.
Hadi trap yok herhalde bizde.
Red de kırıldı.
Var mı?
Yok, trap açmadık da.
Lan yeşil çok hüzünlü baktı doktor.
Açtım.
Şuraya elmas at.
Ay, yeşil.
Aha ortaya gidiyor.
Yeşil gitsin artık ya.
Aga mıstık.
A! Boşa gitti bomba ya.
Mıstık ne yaptı mıstık?
Bakışım bile sen attın mı bomba?
<chuckles> Attım attım.
Ben de tam bomba atıyordum mıstık biliyor musun? Ben böyle korkuttuk herhalde bomba atacak gibi yapıp.
Vallahi. Ben keşke atmasaydım ya. Korku yetiyor.
Korku yetiyor muydu diyorsun ha? Bize öyle bilgi gelmedim diyorsun.
Bize öyle.
Tamam, yeşil diye bir problem yok gençler.
Oy. <chuckles>
Çok güzel.
Ne yaptım la?
Maviye mi geçsek ortaya mı gitsek Ali?
Valla mavi aslında gelişmeden direkt bitirebiliriz aslında.
Bilmiyorum ki abi.
Ortaya gidiyorum. Mıstık sen git istersen bir ortaya gidek de ortayı toplayak diye düşündüm yani. Red şu an hayatta ya.
Tamam ortaya gidelim.
Ha red olmasaydı direkt maviye gidek diyecektim. Gerçi maviye de mi gideydik ya bilemedim.
Ortadan gidelim. Obsidyen mi yapıyor? Mümkün değil.
Ne oluyor öyle?
Obsidian mi yapıyorlar?
Ortaya gelmeden.
Tahtayla içeri kazdı.
4 yok mıstık yapamazlar. Orta malzeme var ortada.
Bence de yapamam.
Yapamazlar.
Bizim base'den ortaya direkt bir şey yapıyorum abi rahatla.
Ben alıp gideyim mi Ali abi?
Peki.
Mıstıkcan bak.
Aa kırmızı gelmiş ortada.
Mıstık sen halledersin, ben bakmıyorum nerede? Arkamda mı?
Arkanda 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 yukarı çık.
<gasps> Oy.
Oha nasıl blok koydun? Ya o kadar blok koydun öldün. <chuckles> Tamam kırmızı GG.
Aga be. Doktor atıyorum. 6 tane al.
Tamamdır.
Ben de blok. Ben şu kırmızı tarafa geçiyorum. Oradan biraz malzeme alacağım. Mavi ortaya gelme teşebbüsünde bulunuyor, haberiniz olsun.
Var mı sende?
Allah ben şeye çarpmışım.
Karşılık vereyim mi?
7 tane.
Ver abicim.
Biri de sana geldi Ali abi dikkat.
Tamam. Tamam. Hallettik. 4 tane şey getirdi la.
Çok güzel.
Tur atayım da base'de kullanırız. Şu an bir şey kullanamadım.
Ops yapalım mı? 8 tane şey oldu. Emerald oldu.
Vallahi bilemedim. Gerek var mı? Sen adamları gördün nasıl oynuyorlar. Gerek yok gibi.
Bence gerek yok. Gerek yok.
Gerek yok gibi değil mi?
O zaman base'e bırakayım mı?
Doktor istersen inci minci al ya da inviz minviz al gel ya.
Nereye?
Kullan sen de ya. Bu nedir ya? Her şeyi bana salmayın ya.
Adam. Ben kullanmıyorum. Ben sandığa bırakıyorum.
Arkadaşlar.
Siz bir deneyin bitir. Ben
Mıstık bomba attım
Ben kullanmam.
sandığa bırak.
bilerek ben abim.
<chuckles>
Ben sandığa bıraktım.
Sen kullan mıstık. Genç adam, mıstık arkanda mavili var ha.
O!
Oy, bu nasıl uçtu la?
<chuckles> Harbi nasıl uçtu o?
Mıstıkcan TNT var mı? Şunda bomba vardı.
Yok ama atlayayım bunu.
Açıldı mı? Açılmadı da.
O, uçtu uçtu.
Bende kazma var aslında. Atlasak üçünü de öldüremez miyiz?
Öldürürüz. Ben atlayayım mı?
1, 2, 3. Tamam ben kırıyorum Mıstık, sen cover beni.
Tamam kır kır Ali abi.
Kırdım.
Helal be.
Hepsi de spawn olacak muhtemelen.
Şöyle rahat kesin diye bir
Lan öl lan. Ah. Tamam mıstık güzel güzel.
Güzel güzeldi.
Nice. Oo canını yerim. Mıstık bu işi öğrendi ya.
<unintelligible> Öğrendik ya.
Biraz uzun sürdü ama.
<chuckles> Evet.
getiriyor ya.
<laughs> Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Mıstık sana laf ederken yanlışla 16 tane tahta aldım. Taş kılıç aldım. <laughs> Bunların hepsini laf söylerken oldu.
<chuckles>
Aa bak bunu bilerek almışım, görüyor musun Mıstık? <laughs> Bak kaplıyorum ya.
Neyi aldın abi? İnci mi? <chuckles> Ha tahtayı.
Sırf kaplıyor adamlar zor biliyorsun. Ondan.
Valla bir kişi kaldı. Bir kişi de base'lerinde ya.
Cici.
Bir kişi mi? Aa iki kişiydi. Oo doktor öldürmüş. Doktor sana kill yazdı.
O şeyi attım ya bir tane.
Wow, vay le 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 le.
Uzaklardan. Videolardan gördüğümüz kadarıyla.
Ya doktor senin canı yerim ya.
Dur bir altı elmayı yiyip de alacağım hiç risk almadan.
Oyun bitti zaten.
Ali abi kullansaydın ya şeyi, zümrütü.
Ne?
Ben biraz canını indiriyorum onu.
Ama mıstım. Uy, böyle Tony Rose 9, oyun dedektörü 4 çok güzel.
Oy.
2'de Bed Broken.
Cici.
Mük oyundu arkadaşlar. Kaymak gibi oyundu. İkinci partta görüşürüz.
Aynen.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta birlikte bakalım nasıl bir oyun olacak. Profesör Trill disconnect oldu gençler. Yeşiller iki kişi inşallah bizim komşudur. Evet, bir tane taraftaki komşumuz en azından.
Bizim komşu.
Komşu. Aa, balta alamadım. Neyse bu haritada çok çıkıyor, Allah'tan alırız. Şimdi ben balta malta da alayım. Ben öyle şeyler alıyorum, iyi oluyor değil mi böyle? Siz almıyorsunuz, ben kırıyorum direkt fokus.
Evet iyi oluyor yok direkt. Hı hı. Sen direkt alınca ben de sana ilk yolunu hazırlıyorum şurada.
Süpersin doktor. O yeşil de hemen şu yan tarafmış. Ben direkt rushlıyorum.
Evet ilk gidiş yolu direkt. Hı hı, direkt aşağı.
Mıstık sen de geliyor mu abim? Malzemeni al gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Herifler kaplamadı bile hala.
Mısık hemen bak. Mısık hemen yardır.
Tamamdır.
Base'lerine girmek üzereyim. Kaplamazlarsa kırarım.
Koş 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 koş.
Mavi de kırmızıya gidiyor.
Aa. Bu ne la?
Ortaya geçiyorum.
Tamam. Yeşilde bir dert kalmadı gençler.
Çok güzel.
Komşuyu hemen elediysek obsidiyeni çek.
Uuu, zırh doldum. Mıstık kim ortaya geçiyor?
Ortaya ben geçtim.
Tamam.
Mısık ortanın hakimiyetini de alıyor.
Ben de burada şöyle ortaya doğru yol yapayım.
Kırmızı fena lagır.
Gençler ortayı bir ele geçirelim. Oğlum bu ne? Herifler iki kişiydi ya. Bir kill daha yazdı bana.
Evet.
Şu an 3 tane final kill'im var benim.
Oo çok iyi.
Arkadaşlar biraz gıcık olun ne yaptım. Yol bitmesine rağmen <laughs> hızlı yolu devam ettirdim. Tamam gıcık olmayın ya, canınızı yerim.
Maviye gidebilirsin Ali abi.
Mıstığım bir elmas alayım diyorum ya. Bir gelişmeli oynayalım. İlk part bayağı bir yardırdık ya. Bu da bir tık da gelişelim isterseniz. İnsanlara biraz şey verelim. Mavi geliyor ha. Sen insanlara şey ver ADŞ'e.
Oo.
Mavi geliyor.
Ali abi git git maviye
Attım.
Oyun bitti ya.
git Ali abi. Kimse yok mavide.
Mıstık blok yok, blok.
Aynen.
Doğru düzgün blok yok. Şimdi ben bir elmasa bir şey geliştireceğim bize veya yani chest atıp elmaslar da boşa gitmesin.
İki kişi girdi bitirdi.
Tamam. İki kişi bitirdi. Onlar sıkıntı, o zaman ben gidiyorum.
Evet direkt onları
Sol cenattan gelirlerse senden mıstık.
Tamamdır. Ortaya geliyorlar. Ortadan bize gelecekler tahmin. Düştü biri.
önden karşıla hemen onları.
Hadi be. Hadi lan iki tane kill. Lan ikisi de düşmemiş. Nasıl oldu bu?
Mısık zırh olma şansı zırh.
Oldum.
Geldim. Aa, chest. Bir an geldim burada malzeme. Oğlum bu ne? Malzeme çıkmıyor yine doğru düzgün. Ya da ben mi?
Biz aldık ya oradan.
Biz aldık şimdi de.
Şimdi yo yavaş çıkıyordu yani hani çıkması.
Şey üçü de bizim yan base'de. Şu an base'leri boş. Kerim abi sen ortadaydın gidebilirsin.
Tamamdır.
Mıstık ben base'deyim, yürü.
Ortadayım ben.
Git git Kerim abi sen de.
Doktor yürü. Hanginiz yakınsanız.
Tamamdır gidiyorum.
Yan base.
Mıstık ben elmasa doğru engellemeye doğru gidiyorum.
Gidiyorum.
Geldiler. Mıstık hallediyoruz.
Tamam hallettik hallettik bizde.
Yandan biri geçmeye çalışacak.
Tamam o bende.
Dur bakayım. TNT'si var mı? İkisinde yok TNT'si.
Evet evet evet. Şu an boşa geliyor.
Ne? Geri çık, hiç dalma bence.
Ama nasıl?
Mısır sen diğerine bak, bu bende.
Tamam diğeri bende.
Bu öldü.
Helal be Kerim abi be.
O hiçbir şey doğru düzgün
Kırdı mı?
Kırdı kırdı.
kaplamamışlar ki doğru düzgün.
Hiç ses gelmedi la.
Düştü.
Bu da gitti.
Öldü mü? Ha.
Oy, öldüler doktor.
Öldü öldü.
Bir kişi kaldı.
Bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Bir canı var onda ya. Öldüremedim. Hah, geldim ikinci de.
Ya doktor görüyorsun değil mi? Teammate'lik nasıl doktor?
Valla çok güzel oldu.
<laughs>
Kerim, Ali abi zümrütler var sandıkta.
Tamam al sen abi, ben zümrütlere küsüm ya.
Yo, yo, sende Ali. A!
Ya bitti oyun zaten mıstık ya. Ya hadi ya.
<chuckles> Kalanı
Doktor sen al ya zümrütlerle bir şeyler. Bu nedir ya? Hep biz harcıyoruz biz. Sen hiç harcamıyorsun ya.
Ne var ki Zümrüt'le?
<laughs> Ulan
<chuckles>
Unicorn var ya.
biraz daha biriktirir araba alırım diyormuş doktor.
Unicorn. Ben araba yerine at aldım abi.
<laughs> Oo, aa, aynen aynen at gelmiş bu arada.
Aa aşağı düştüm. <laughs> Shift'e basınca aşağı iniyorum.
Aa, süresi var mı acaba?
Shift'e basınca attan iniyorum.
Mısır base'inde herif.
<laughs> Hızlı kaçtım.
Evet, base'inde. 9 tane elmas var ya. Ben dönüyorum.
Mısır bende fireball var.
Neyse abi ben GG
Ben fireball jump'la girerim bir şekilde ya.
Geldi.
Geldi herif.
hazırladım ya burada.
O! Bana
Neredesin lan? Bu ne oğlum?
Helal be.
GG. GG. Güzel 6 kill. 5'i final kill. Güzel nice. O zaman 3. partta <laughs> görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
<chuckles>
Aşırı sarıyor ya şu an. Hadi bakalım.
Evet.
Çok güzel. <laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bir ufak çizgi film tartışması yapalım. Doktor Beyblade dedi. Ben Pokemon diyorum. Mıstık ne demişti?
Mısır ne?
<chuckles> Regular. <chuckles> Benimki sürekli dizi ya.
Mıstık neydi seninki?
Ne?
Sürekli dizi mi?
Aynen sürekli dizi. Regular Show işte.
Site ismi gibi ne la o?
<chuckles> Çizgi film için.
<laughs> Şöyle. Şuradan malzemeler.
Şu an ciğeri yakanlar da var, güzel.
Tabii canım.
Güzeldir de biz bilmiyoruz.
Mıstık.
Kendi kendi mesleğim.
Hatta var ya senin o dediğinin şeye ciğeri yakan bizim söylediğimize daha fazladır.
<chuckles>
Çünkü senin yaşın daha çoktur takipçimiz.
E, tabii.
2010'lu falan. <laughs> Mıstık 2000...
<chuckles>
Mıstık 2004'lüsün sen değil mi lan?
2004'lüyüm tabii.
Ha tamam.
14 de olabilir.
Kurtlar Vadisi başladığında doğmuş Mıstık.
<chuckles>
Biz de Kurtlar Vadisi izliyorduk o zaman.
Oo.
He.
Kurtlar Vadisi 2004 değil miydi?
O zaman sokaklar bomboş oluyordu. Sokaklar bomboş oluyordu o zaman.
Aynen. Oy. Ama ilk 97 bölüm ya. Gençler ben bezlerine giremedim, düştüm.
Yani ilk 97
Neyse siz devam ettirirsiniz. Biz bir oyundan koptuk, farkında mısınız?
Neyse, zırhını alırsın abi. Bir şey olmaz ya.
Tamam. Aynen ilk iki partı win aldık ki kafa rahat.
Üstten yol yapıyorum.
Kafa rahat rahat gidelim.
Üçü de base'inde.
Mıstık yardır.
Yardım mısın?
Blok milok aldık. Ben sağ tarafa baktım, kimse yok. Tamam.
O taraftan gelmezler herhalde. Ben öyle düşünüyorum.
Valla sanki. Mıstık dikkat et arkanda.
A! <chuckles> Bir bloktan düştü.
Doktor niye atladık doktor?
<chuckles>
Tık düşmez dedim de. Aa arkamdan vurdular.
Aa, Mıstık bir yeri açılmış, sen mi açmıştın onu?
Yok, onu blok koymayı unuttum.
Yok.
Ulan oraya atlayıp şey yapsaydım. Bekliyorum ben sizi.
Hop. Bak güzel.
Tamamdır, geliyoruz hemen.
Hemen geldik.
TNT falan alamadınız değil mi?
TNT Alıp geliyorum.
Mıstık hemen TNT al gel.
Gerçi beraber bir tanesi geçti beni. Gelmeye çalışıyor. Yo.
Biz yol atarız onu ya.
Heh.
Ay. Ben oyalıyorum bunları.
Mıstık aldın değil mi TNT?
Aldım, aldım, TNT aldım.
Çosot çosot. Şu bir.
Tamam geldim Mıstık.
Ama Kerim abi şunu karşılaman lazım.
Tamam o bende. Sen geç.
Lan o düştü.
Şu an biliyorlar bende TNT olduğunu.
Ha sende yazıyor değil mi?
Allah. Nope. Ah, açtım kıramadım. Açtım kıramadım. Açtım biliyor musunuz bedi? Ah.
Mıstık'a geldik. Mıstık dikkat mıstık.
Ah, ay, düşeceğim, düşeceğim.
Hallediyorsunuz.
Kerim abi.
Dur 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 mıstık dur dur dur.
<chuckles>
Kaç kere.
Geliyorum. Geliyorum.
Öldü mıstık o. Öldü öldü geldi geldi.
Tamam.
Yoldayım.
At mıstık, at mıstık şeyi.
TNT açsın. Ben gelene kadar kıramasanız da ben geldiğinde zorlarım en azından.
Salla mıstık at geldi. Salla mıstık geldi salla.
Oy bomba. <laughs>
<chuckles> Kerim abi uçtu.
Doktorun bombayı yiyiş halini gördüm. <laughs> O kadar kötüydü ki.
Açılmadı.
O kadar üzücüydü ki yani.
İşte bitti.
Film sahnesi gibiydi. Mıstık yanımdasın. Oğlum neyi bekliyoruz?
Canım yok.
Atlasana Mıstık. Allah Allah. Bunları defalarca öldürürüz biz ya.
<chuckles> Gel. Kendi kendime gittim.
Mıstık yapma bunu.
<chuckles>
Mıstık yapma.
Mıstık ne yaptık Mıstık? Sen canın mı çok azdı?
Evet, 3 canım vardı orada.
Aa, sağlık olsun. Hadi gidip bitirelim artık, uzadı ya.
Dalalım.
Bak gelişemiyoruz.
Eğlendiler mi Deniz abi?
Aynen eğlenceli oldu da.
Ben bir ortaya gidiyorum.
Tamam. Doktor uğraşıyorsun.
Bizim ben şu an üstüme çekeceğim de. Beni nasıl attı o uzaktan? <laughs> Düştüm ben.
Şu 6 tane elmas attım. Aslında bir koruma falan geliştirsek biz bunları hallederiz de.
Evet. Ben elmasları topluyorum ama da.
Ya hep 3v1 dalıyoruz. Birlikte dalmıyoruz. 3v1, 2v3 falan oluyor. Ondan oluyor biraz. Sen yukarıdasın.
Ya
Sen de yukarı çıkıyorsun.
sarı bizim için tehlike teşkil edecek yalnız oyunun ilerleyen safhalarında.
Niye? Obsidian mi yapmışsın?
Ortayı topluyorlar da full. Ölmüşken görmüştüm.
Evet.
Ah! Abi şu maviyi kıralım artık ya. Vallahi sinirlerim bozuldu ya.
Şimdi geliştirmeleri yapıyorum abi ufak tefek.
Ben TNT MNT ne varsa alıp gidiyorum ya. 2 tane TNT aldım gidiyorum. Bu nedir ya?
Dur.
Sinirlendim iyice.
8 tane zümrüt var.
Sen mi öldürdün adam değil mi? Sen öldürdün.
Evet, öldürdüm, aldım geliyorum.
Tamam.
Kaç tane aldım mıstık?
8 tane. Direkt obsidian'i
Maviler
Hı hı.
yapıyorum. Çünkü defans.
yukarıdalar.
Aynen opsiyon alalım bence bu oyun ya.
İşte tuzağıma böyle düşersin. Yukarıdaki de bana atlayacak.
Yapıyorum obsidian.
Tamam.
Yap yap mıstık. Yapıştır.
Şu bir. Ben burayı hallediyorum gençler.
Ortaya ben de tamamdır.
Hiç rahat olun.
Yaptım.
Mıstık ortaya ben de bir tur daha gidiyorum.
Çok güzel be.
Can yok ama alırım gibi geliyor. Ah be. Bir kişi kaldı. Opside oluyorsak tamam, mükemmel.
Sandıkta. Hı.
Oo Mıstıkcan.
Sandıkta malzeme vardı.
Süpersin abicim. Şuraya malzemenin çoğunu da attım. Bir kişi kaldı, onu temizleyeyim, ben oradaki şeyi de alırım. Oradan elmasa giderim belki.
Tamamdır. Yeşil su koruması yapmış bir sünger vesaire lazım olabilir.
Ha, zaten var ya, ilk partta yapmazlar bunu, böyle bir iki part çekeriz. Üstüne böyle kısa üçüncü part atacak zaman böyle o video 15 dakika olmaz. O video 40 dakika olur genelde. <laughs>
Ya bakalım.
Hallederiz gerçi, geliştik ya.
Ya malzememiz var.
Sarı komple kesti de yeşil kıramıyor. Niye kıramıyor?
Ya da kırmıyor.
Heh.
Hah gitti.
Nerede bu arkadaş? Aa, aga be. Aga be. Gençler. Nice değil mi?
Helal be.
Nice.
Bunları atalım. Kim kaldı?
Sarıdan yalnız gözükmüyor.
Sadece Yellow mu kaldı? Aga.
Sandığa bıraktım gerekli malzemeleri abi.
2 kişi yok.
Alırsın onlarla.
Tamam doktor. Ben şu an base'den bayağı uzağım.
Ya düşer gelirsen.
Tamam. Şöyle 7 tane elmas güzel. Sünger lazım. Onlar suyla kaplamış ya.
Yo, yo, yeşil bitti Ali abi.
Ha, süngerli suyla kaplayan bitti mi?
Aynen.
Hı,
Yeşil mi onlar? Ben sarı sandım ya.
Sarı şu an sadece end stone.
Tamam. Ben de koruma geliştiriyorum buradan. Şöyle bir de şey geliştirdim.
tamamdır.
Endstone mu mıstık?
Aynen end stone.
Tamam abicim. Ben buradan ortaya gidip oradan da oraya rushlarız. Ortaya yol yok buradan da. Doktor orada biri mi var? Atla mı geçti oraya?
Yok benim. Nerede?
Elmasa. Bizim elmasa değil de mavinin elmasa.
Yo, benim o.
O şey ya.
A, bize geçti.
Aa bize geçmişlerdi.
Allah!
Ya.
Ama siz ya siz siz.
Ben bir şüphelendim.
Neyse kırmaya çalışsın.
Tamam tamam kırmaya çalışıyor da mıstık dikkat et. Hah helal.
Hadi be.
Yo, ben base'de değilim ki.
Mıstık koşuyorum ben.
<chuckles> Bir şey olmaz.
Oğlum benim 3 tane fireball'um yok muydu la? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok, yanlış hatırlıyorum.
Mıstık şey elmasa kaçtı şu anda.
Belki atarım diye bomba attım da gençler doğru görmüşüm ben o zaman var ya, atla geçen birini.
Hah düştü mıstık aşağı.
Bizim elmasa değil de yan tarafa öyle biri geçti gibi görmüştüm.
Evet.
O bendim.
O mıstıkmış.
Evet, bize giden de
Adamı attım aşağı. Abi, aşağı.
Bu neydi şimdi?
dikkati ben çekip adama yol açmış.
Heriflere doğru dalıyorum. Tamam bloğum yokmuş. Allah kahretsin böyle şansı ya.
Elmasları topluyorum ne yapayım?
Mıstık yanımda mısın sen?
Evet. Açılmadı.
Çok girme, çok girme.
Hayır.
Tamam Ali abi sıkıntı yok. Dön oradan.
Tamam mıstık, kırmaya çalışacağım.
Tamam, kır kır Ali abi kır.
Kırdım.
Helal be.
Kafasına vur, kafasına.
Kafasına kafasına.
Geldi geldi geldi. Kafasına.
Ah be kafama vurdu. <chuckles> Öldüm.
Ay biliyorum. Ah, lan altın elma yerim diye kaçtım da olmadı. Neyse mıstıkı iyi temizledik la.
İyi temizlik iyi.
Güzeldi. Vay vay. <laughs> Bu sefer şu atı alacağım ya.
<chuckles>
Üsküdar'ı geçeceğim.
Al al at at.
4 diyor. Bir de jump alayım. Neyse. Oo, Mustafa bunun birini bari sen alaydın la.
Yo, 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 ben aldım. Şu an kendime aldım.
Aldın mı? Okey. O zaman şu atla. Yalnız bu herhalde biniyorsun iniyorsun. Sürekli kullanıyorum bunu herhalde.
Yok.
Açık. Ölene kadar yani.
Shift'e basınca iniyor aşağı. Shift'e basınca iniyor aşağı.
Bir tane çünkü çocuk abisi yeşil de biri.
Nasıl atın üstünde oyunu bitirebiliyoruz mu? Gidebiliyoruz mu?
Ya öyle değil. İniyorsun bir daha at eline geliyor herhalde bir daha. Selamun aleyküm.
Hayır, tüm ciddiyet gitti ki Ali abi gökkuşağı atla gidiyor. <chuckles>
3 oyun ciddiyeti kalmadım diyorsun Mıstık.
Unicorn'la gidiyor.
Uy. Nerede at?
Nerede sonuncusu?
Bak bu ilk geldiğinde çocuğun biri sürekli kullanıyordu. Sürekli kullanıyordu bunu. 1000 tane almadığına göre. Biniyor iniyordu.
Sarı beyz.
Biniyor iniyordu. Ne yaptı bundan? 24 tane mi aldı? Ne yaptı? Öldü düştü mü?
Kerim abi ne yaptın?
Ben de işte <laughs> firewall jump yapayım dedim. Olmadı.
Yalnız o ses Mıstık.
Boşlukmuş ama.
<laughs> O ses her şeyi anlattı aslında.
<laughs> Evet, Ali abi.
Mıstık geliyorum ben de.
Tamam bekliyorum.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Adama havadan yağmur yağıyor.
Lan ne oluyor lan diyormuş adam.
GG.
Jiji, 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 jiji. Oh çok güzel. 2 tane de bet kırmışız. 5'i falan iki. Tertemiz oyun arkadaşlar. Good fight yazalım bir de çocuklara. O zaman 3 part 3 winle kapanışımızı yapıyoruz. Dostlar çok güzel 3 partı. İnanılmaz eğlenceli, keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bed Wars'ların devamı için videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.